Merhaba arkadaşlar. Çamaşır makinemiz su boşaltmıyor. Profilo Multipulse'muş. Şöyle. İçinde su var. Sızdırıyor yavaş yavaş. Niye boşaltmadığına bakacağız. Birincisi, evet. Hemen şurada bir pompa var. Pompanın şurada kazandan gelen su var. Yanılmıyorsam. Ya da dışarıya attığı yer. Şimdi buna bakacağız. Niye suyu boşaltmaz? Motor çalışıyor. Pompa dönüyor. Suyu atmıyor. Deneyelim. Açalım. Şöyle. Burada fiş takılı değil. Evet. Pompa dönüyor ama boş dönüyor. Kazan içinde su var. Yine. Altına bir söküp bakacağız. Kazandan gelen belki pompanın ağzında bir sıkıntı vardır. Ona bakacağız. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet, makinemizi yan yatırdık. Şurada. Bakın içeride çok sertlikler var. Burayı sökeceğiz. Her neyse oradan boşalacak. Şort.
Şunu sökeceğiz buradan. Sökünce içine bakacağız tekrar. Evet. Cırcırla şöyle bir lokmayla ve gevşettik, açtık. Gevşedi. Su akmaya başladı. Açıyoruz. Evet. Çorap girmiş. Şöyle. Bu çorap nasıl girdi buraya? Şurada da yine bir şeylikler var. Sertlikler. Şimdi onu açacağım. Açabilirsem. Evet. İçi bayağı bir kireç bağlamış. Sertliği ondan. Bu çorap buraya nasıl girdi? Göremedik. Şu an kazan elim değiyor. Bu çorap buraya nasıl girdi? Bu kazandan nasıl geçti? Problem. Evet. Bunu sökeceğiz, temizleyeceğiz. Çok kireçleme olmuş.
Parçayı çıkardık. Parça bu. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ne ya? Çatır çatır ediyor. Aslında böyle şeyleri temizlemek de doğru değil. Bir hortumun yenisini almak zorunda kalabiliriz. Bu aklıma gelmişken bir şey anlatayım ya. Çamaşır makinesi bu. Bunun boğazı. Yani içtikleri buradan geçiyor. Yedikleri de <laughs> deterjan. Ya insanoğlu ne garip değil mi? Ya bu boğaz işte. İnsanoğlu ömürde bebekliğinden ortalama 75 yaşına kadar biz hesapladık. Yaklaşık 10 ton, özür, 10 tır, 10 tır, 10 tır erzak tüketiyor. Bu da ortalama bir tır 50 ton. Şimdiki tırların 50 ton taşıdığını hesap etsek 40-50 ton. Ortalama 400 ile 500 ton. Bu ortalaması, asgarisi insan erzak tüketiyor ve o erzak bu borudan geçiyor, boğazdan. Şu makine en fazla 10 yıllıktır arkadaşlar. Yemin ederim içerisi taşlaşmış. Kireçten. Aynı suyu biz de içiyoruz. Yani Derko suyu, belediye suyu. Bakın kireç. Aynı suyu biz de içiyoruz. Ha diyeceksiniz ki çamaşır makinesi suyu kaynatıyor. Olabilir. Biz de sıcak çay içiyoruz. Şimdi ben bunu temizlesem nasıl temizleyeyim? Hortum patlayabilir, kırılabilir. Evet, bir deneyeceğiz. Çok işlemiş için çıkmıyor. Böylece takacağım. Eğer ileride sorun çıkarırsa yenisini alacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şunu da yerine oturttuk. Burayı yerine taktık. Burayı yerine taktık. Şu pompa, su tahliye pompası. Hazır açmışken şöyle de altını bir görelim. Şunlar amortisör. Motorumuz bu. Yukarı doğru da kablolar, tambur vesaire. Şimdi şunu lokma girmediği için küçük bir anahtarla sıkacağız. Tahminimce yeter herhalde. Evet. Çekiyorum, gelmiyor. Şu anlık tamam. Şimdi düzelteceğiz, bakacağız. Evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. 1 lira çıktı içinden. Bilmeyenler için söyleyelim. Makinenin altı bayağı bir paslanma yapmış. Şunlar ayarları, takoz ayarları. İşte bu şu paslanma neden oluyor? Söyleyelim. Benim hanım deterjanı çok kullanıyor. Ondan oluyor. Makine su almaya başlayınca foş diye bu yerden doğrudan aşağıya buraya akıtıyor arkadaşlar. Diğer makine de öyle bozuldu. Bu da bu. Deterjan çok katınca sanıyor ki iyi temizleyecek. Oysa ki makine oradan dışarıya atıyor geri. Evet. Yani. Bir makine 15-20 bin lira, 30 bin lira. Değişiyor.